Masallar bizi aslında bir araya getiren, somut olmayan mirasımız. Yani elle tutulur bir şey yok ama hepimizi sarıp sarmalıyor ve bütün duyguları ortak hissetmemizi sağlıyor. Sevinci, acıyı, ağıtları, dansları. Yani birazdan burada böyle görünmeyen ama etrafta dolaşan binlerce ruh, binlerce acayip <laughs> mahlukat. Yani ata ruhları canlanıp buraya gelecek ve sonra herkes umuyorum ki o ata ruhlarının sükunetiyle, huzuruyla, şifasıyla evine gidecek.
Burada herhalde Bursa'da kültürleriyle ilgili bir şeyler yapılacak. Ben de en öndeyim. Ben masalları çok seviyorum ama masalları dinlemek için buraya geldim.
Ben masalları çok seviyorum. Ablam da bana masalları okutuyor. Çilek kızı oturuyor. Her şeyi okutuyor. Pepe de okutuyor. Pepe'yi çok seviyorum. Elsa'yı da çok seviyorum. Ama onun gibi bir şey olacak. Masallar çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Ben masalları çok seviyorum. Böyle duygu ve düşüncelerimi daha da arttırıyor. Yani bence buraya geldiğim için çok mutluyum diyorum. Yani böyle şey yaptığınız için çok, çok teşekkürler.
Ben de masalları çok severim. Masalların böyle çocukları eğittiğini düşünüyorum.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. Olursa bir daha gelebilirim. O su döken kadını çok sevdim. Bir de davul çalan adamı da çok sevdim.
Ben şarkıları severim, masalları da severim.
Ve yerel medyamızın güzide temsilcileri, güzel Bursa'mızın güzel insanları ve saygılarımızla sizlere selamlıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili misafirlerimiz, Bursalı hemşehrilerimizin 10 gün 10 gece boyunca 10 farklı
Bugün de çocuklarımıza, miniklerimize masalla ilgili ve masalın ne olduğunu anlatabilecek güzel projelere imza atıyoruz. Gerçekten çok şanslıyız. Kültürde, sanatta ve her türlü etkinlikte çok başarılı bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. O da Ali Aktaş Bey. Gerçekten ben de bundan dolayı çok onur duyuyorum. Ben böyle organizasyona imza atan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Tabii bizim çocukluğumuzda masallar daha önemliydi. Sosyal medya yoktu, televizyon yoktu. Buna benzer yayınlar olmadığı için biz o dönemde genellikle analarımızın, babalarımızın, ninelerimizin masallarıyla büyüdük. Gerçekten çocuklar da şu anda bana göre böyle büyümeli. Çocuklar ekranla değil, akranla büyümeli. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz efendim.
Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Tabii bu masallarda neyi görüyoruz? Hiç olmama diye bir şey yok, imkansız bir şey yok. Her şey mümkün, her şey olabilir. Aslında masallar bizim geçmişle, değerlerimizle, kültürümüzle bağımızı güçlendiriyor ve o kültürü, o değerleri çocuklara yansıtmamızı sağlıyor. Çocukların hayal dünyasının daha da geniş olmasını sağlıyor. Doğan Cüceloğlu bir kitabında bahsediyor. Aslında çocukların her biri potansiyelini gerçekleştirecek birer ağaç ama biz onların potansiyellerini yok ederek adeta bir bonsai ağacı haline getiriyoruz. İşte aslında masallar da onların o potansiyellerini gerçekleştirmesi, hayallerini gerçekleştirmesi için ufuk açıyor, yol gösteriyor, şartlanmışlıklardan kurtarıyor. Geleceğe dair hayal kurabilmek için de geçmişe dair tarih bilincimizin olması lazım. Değerlerle olan bağımızın kuvvetli olması lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın da her zaman ifade ettiği gibi maziden atiye kurulan köprüde aslında biz o bağı hiç koparmadan geleceğe dair hayallerimizin, ufkumuzun, vizyonumuzun olması gerekiyor. Büyükşehir Belediye Başkanımızı Ali Nur Aktaş'ı ve ekibini ben burada tebrik ediyorum. Böylesine güzel bir organizasyona imza attığı için. Çocuklarımız da inşallah bizim değerlerimizle, kültürümüzü yansıtan masallarla büyüyecekler ve kendi ufuklarını, kendi hayallerini, kendi yollarını çizecekler diye düşünüyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler ediyorum.
Tüm Bursa'da olacak. Tüm anlatıcılarımıza. Sevgili Emine Yavuz Gözgeç ve Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Fethi Yıldız Beyefendi.